Benim tarafımdan daha rahat olur. Dışarıda bu arada bu adam neyle vuruyordu buraya hatırlayamadım şu an. Yan kapının açılması lazım. Buradan gözüküyor mu?
Follow the light.
Hayır hayır hayır, öyle demedim. Şimdi aynısını kullanırsam bir kere aklıma gelirse söylerim de dikkat edemediğim zamanlar olabilir yani.
You are hurt.
Yaralandın, ışığa gitmen gerek.
The light.
Sadece orada güvendesin.
You are only safe there.
Ha, unutmuşum. Normalde şeyle vuruyordum. Bu arada ışığa gitmedim. Canım dolmadı da. O kadar da değil Ezgi, sen de Allah Allah.
Well done.
Beni gavur birisi olarak gördüğünü düşünüyorum bazen.
There's something important to tell you. It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene.
Kapıyı çarpıp çıkma dedim sadece. Merlin de geldi, güzel. Bak şimdi Discord'dan mesaj gelecek.
Ports I've been. To its ports I've been. Do you understand?
No.
Follow my light.
Çarptırma o zaman. Tamam be, Allah Allah. Kapıyı çarptığında görüşürüz.
I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous. It's sleeping now. When it feels you,
Konuşmayı çözme hevesin varsa çözülür, yoksa çözülmez. O yüzden şu an kapattım üstünü, oyuna odaklanmaya devam ediyorum.
I will show you the most important thing. The enchanter has been taken over by a dark presence.
Merlin birinci hediye veren rozetini kazandı.
You can't hurt him now.
La beni sev mi attın?
The darkness protects him from all harm.
Aha beni sev aldım.
Only light can drive darkness away and make him vulnerable again.
Merlin'e puanım 5. Her yere 5 puan dağıtayım ben de.
Here, take the light.
El fenerini al. Aldım mı ya? Ha, geliyormuş.
Turn your flashlight toward him and burn the darkness away.
Geçen gün birisi bir oyun oynuyordu. Diyordum ki sol tıka çok basılı da tutma. Sadece ellerini aşağı indirdiğinde sağ tık yap bırak. Bu kadar basit. Zaten üstüne gelmiyorlar. Ben melek değilim. Şeytan da bir melekti hani.
You did it. Now the darkness no longer protects him.
Karanlık artık onu korumuyor.
It's inside, controlling him. He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy.
Ben melek değilim.
Here, take the gun.
Daha hızlı olmak için R tuşunu üst üste basabilirsin dedi.
Done well. Remember what I've taught you. That is all. I will give you back your dream now.
In the nightmare, a terrible darkness was taking over the world.
Ben dedim Discord'dan mesaj gelecek diye.
The lighthouse was the last saving grace on Earth.
Discord'dan kendime davet geldi. Az daha basıyordum bu arada, alışkanlık.
You made me this way.
Bak şimdi böyle üstüne geldiğinde normal tutarsan üstüne koşmaya devam ediyorlar. Bir kere sağ tuşa basılı tutup çekersen gözlerini korumak zorunda kalıyorlar. Işık bunları şey yapıyor. Şeytan da değilim. Hayır şeytan da değil, melek değilim dedi.
This isn't
Ya oğlum ben melek değilim dedi. Ben de dedim ki şeytan da bir melek dedim. Yani şeytan da değilmiş. İşime gelir yani. Şarjör bitti. Değiştir hadi. Heh, tamam. Işığa geldim. Sol üstteki canım doluyor. Bir yandan da fişek tabancası mermisi buldum.
just like
Böyle grup geldiği zaman işaret fişeğini direkt atabiliyorsun. Direkt patlatma etkisi var. İçindeki kötülüğe de etki yapıyor. Bunun mermisini sınırsız yapmak isterdim. Şu an olmaz ama ileride bakarız. Ulan Merlin sus. Şaka yapacaksın diye şimdi nerelere gitmiş. Periler melek olmuyor mu? Senin bakış açını. Şimdi buradan fırtına çıkacak. Aleykümselam Barış. Aa, his buradaymış. Oğlum burada olduğunu hissettirsene. <laughs> İnsanım. Sen ikinci hediye atmışsın, ne atmışsın, kalp atmışsın. Hangi filmdeydi ya? Bir yerde gördüm. Herkes süper kahraman oluyordu. Ben insanım diye şey yapıyordu İngilizce. Müsait olmuş mu bakayım? Hani burada yok. Sessizce izliyorum. Ara sıra ses ver. Bana benzeme.
He's here. Alan, wake up. Shh, baby. Just another nightmare. Everything's fine. You dozed off.
Right. Anything more than dozed off would be enough for everyone.
Uykum geldi. Vah vah. Hani sen dedin ya ben.
Cheer up, handsome.
Evet.
We're here.
Gene bir tavsiye geliyor. Efendim Barış. Ben YouTube'a düzenli olarak gitmeyi sonradan başladım. Hoş buldum. Hello. Aleykümselam. Şimdi toplu olarak sorayım bakayım herkes ama sırayla bir mesaj cevap versin. 7 kişiyiz. Nasılsınız? İyiyim, kötüyüm, ortayım. Kötü olanlar nedenini yazmasın, korkuyorum. Çözemeyiz.
Let's act the concentration.
Çözebileceğim şeyleri yazın.
Go stand next to that old generator.
İyi değilim. Beni biliyorsun. Ezgi süper zaten. Her yerde moderatör çünkü.
Sure.
Başka? <laughs> Ortaokulda millete para...
I'll even give you a title for the shot. A city boy, moments before he's eaten by
<laughs> Herkesi trollerdim. Tamam, herkes ses gibi olsun. Tamam, minik Dark iyiyse hiçbir sorun yok. O iyi olabildiyse herkes iyi olur.
Alan, before you miss the shot.
<laughs> Benim küçük halim. Manzarayı kaçırıyorlarmış. Şu tarafa gideceğiz. Şimdi bizim fotoğrafımızı çekecek. Burayı da sohbet edecek. Yok, en son yakaladığında moderatör.
Hello there. You picked a good time to visit our town. Deerfest is just 2
Aa, çok üzüldüm Ezgi.
Deerfest.
Aa, çok üzüldüm.
You got that, honey?
You have a lovely wife.
<laughs> 2 saniye iyi oldum demiş.
I should say, I'm nice to meet you.
Nasılsın dedim ya, ona mı iyi oldun, ne yaptın?
Yeah, I'm Alan Wake.
I won't pretend I don't recognize a famous writer such as yourself, Mr.
Barış ne alaka lan?
Wake. A pleasure. I'm an avid reader myself. I hope this isn't too presumptuous of me.
Şimdi kederlendin, yemek mi yemiyorsun?
I'm the night host at the local radio station.
Merlin'in ne yaptığını bilmesek de olur.
Look, Mr. Maine, I'm on vacation.
<laughs>
In fact,
Benim bedenim 20'lerde ama ruhum 70'lerde. Seninle bir takas yapalım.
I'm sure you understand.
Fair enough. You can trust me to be discreet. Not a hard man to track down if you change your mind, though. I hope you two have a lovely holiday.
Bizim adam diyor ki ben buraya geldim yazarım, ünlü yazarım ama buraya geldim kimse bilmesin diyor. Yanındaki adam da radyocuymuş. Konuk olarak almak isterim diyor.
Very nice. I got a couple of really good ones. And I see you made a friend.
That's cute.
Right.
Oğlum YouTube'a girdiğini kimseye söylememen lazım. Özellikle yakın çevreye.
Barry.
<laughs> Ruhun bir gözü toprağa bakıyor şuradaki dayı gibi.
Giving you trouble? Just say the word and I'll hop on a plane and come make sure that you're left alone, Al.
Oradaki dayının gözü suya bakıyor.
No, Barry.
<laughs> O sırada chat.
Great, great. Just want to make sure you charge.
Arkadaşlar Ezgi chatten alalım.
So, how is the place? Has it gotten your creative juices flowing?
<laughs> Arayan kişi menajerimiz.
We're just settling in.
Para nerede orada?
Okay, Al. Back later to make sure you're doing okay. And you call me if there's a problem, okay? Okay. I'm just looking out for you, buddy. Talk to you later.
I love you too, Barry.
You know he's going to be calling you every 5 minutes.
Barry is Barry. I can always turn off the phone.
Suyun içindeki toprağa mı bakıyor?
What did I tell you?
Güzelmiş.
Text message from Barry. He says hi to you too.
Şimdi arabaya geçelim diyecekler. Kıyıya iyice yaklaştı.
Alan, here.
Altyazıları ben daha önceden okuduğum için okumuyorum.
Come on, let's get back to the car.
Bu sizin için çekilmiş bir şey. Siz altyazıya bakın. <laughs> Düğünde çocukları pistten alalım gibi oldu.
We need to stop at the local diner to get the cabin key from the landlord, a Mr.
Kanka ana sayfada gezip yayın bakmaya artık korkuyorum ya kim ne çekiyor diye.
Carl Stuckey. He's waiting for us. I'll go fill her up while you get the key. I'll meet you over there in, say, 15 minutes.
Buradan alacağım tek yok.
Sure.
<laughs> Yok yok sağ olsun.
Alan, thank you for coming here with me.
Diğerlerindense bize geldiği için ben mutluyum bu haliyle.
I love you too. Go on. I promise to behave. I've forgotten there were still people
Barış sonu siyasete gidiyor. O konulara hiç girmeyelim.
towns where everybody knew everybody.
Welcome to the Oh Deer Diner.
Hi, I was wondering if you could help me. I'm looking for...
Mr. Wake, Alan Wake. Oh, God, I am your biggest fan.
Bu kadar hızlı tanıma ya.
I know people say that all the time, but I really am.
I'm glad to hear that.
Rose.
Rose, I'm looking for Mr. Stuckey. Carl Stuckey?
Carl? Oh, of course, Mr. Wake. He must have gone to visit the restaurant.